Seda Bakan ve Hadiseli Esas Oğlan'dan iddialı ilk tanıtım, cesur sahnelere dair yorumlar. Gain'de yayınlanan BKM yapımı romantik komedi Esas Oğlan, ünlü isimlerin bir araya geldiği ilk tanıtımıyla dikkatleri üzerine çekti. Seda Bakan, Hadise, Şükrü Özyıldız ve Serhat Teoman'ı buluşturan dizi, aşk hayatlarında aradığını bulamayan iki kadının eğlenceli ve cesur hikayesini anlatıyor. Dizinin konusu ve karakterler. Esas Oğlan, farklı bakış açılarına sahip iki kadının doğru erkek arayışını konu alıyor. Ceren, Hadise ve Selma, Seda Bakan, bir yanda mantıklı düşünmeyi tercih ederken, diğer yanda duygularını serbest bırakmaya karar veren iki zıt karakter olarak izleyiciyle buluşuyor. Birbirlerine rehberlik ederken, bu iki kadının hayatları da büyük bir değişim sürecine giriyor. Hadise'nin diziye özel şarkısı. Hadise, Esas Oğlan dizisi için özel olarak hazırladığı Baksana Bana şarkısını da dijital platformlarda yayınladı. Şarkı, dizinin atmosferini yansıtan eğlenceli ve enerjik bir parça olarak müzikseverlerin ilgisini çekmeye aday. Oyuncu kadrosu ve yaratıcı ekip. Hadise, bu projede diziye ilk kez kamera karşısına geçiyor. Ona, başarılı oyuncular Seda Bakan, Şükrü Özyıldız ve Serhat Teoman eşlik ediyor. Ayrıca dizinin oyuncu kadrosunda Ali İhsan Varol, Ali Yoğurtçuoğlu, Bestemsu Özdemir, Burak Yörük, Cemal Hünal, Ekin Mert Daymaz gibi ünlü isimler de bulunuyor. Yönetmen koltuğunda ise Şenol Sönmez oturuyor. Hadise'nin yorumları. Hadise, diziye katılma sürecine dair şunları söyledi. Bütün bu süreç, yaşadığım heyecan, öğrendiklerim bana o kadar çok şey kattı ki. Yepyeni bir dünyaya girmek, bir karakteri canlandırmak muhteşem bir duygu. Bu teklifi aldığımda Seda Bakan olmadan olmaz demiştim, iyi ki demişim. Arkadaşımla hem özel hayatımda hem profesyonel anlamda anlaşabilmek, ondan çok şey öğrenmek, eğlenmek, beraber büyümek bana çok şey kattı. Esas Oğlan şimdi ve sadece Gain'de. Esas Oğlan dizisi, GAİN platformunda 22 Kasım'da yayına girdi ve izleyicilerle buluşmaya başladı. Dizinin eğlenceli hikayesi, cesur sahneleri ve yıldızlarla dolu oyuncu kadrosu, onu izlemek için bir fırsat haline getiriyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Daha fazla bu tür içerikler için beğeni ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.